Selamlar değerli öğretmenler, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce kanala abone olup videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber iki bin yirmi üç K P S S Öğretmen Atamaları Branş Kontenjan Dağılımı nasıl olacak? Bunun üzerine arkadaşlar bir sohbet gerçekleştirmeyi düşünüyoruz. Hemen başlayalım değerli arkadaşlar. Bildiğiniz gibi e, Milli Eğitim Bakanı Sayın Yusuf Tekin pazartesi günü, yani bugün pazar günü çektiğim gün videoyu benim, e, atama kontenjanlarının ve branş dağılımının, e, atamanın ve takvimin yarın yani pazartesi günü kabine sonrası açıklanacağını söyledi ve bunun üzerine bize pek çok soru geliyor. Hocam işte şu branş kaç alır, bu branş kaç alır, benim branşım ne kadar alır diye. Bizler de bunun üzerine hangi branşa ne kadar atama gelir ya da ne kadar atama gelebilir, niye bir branş yüksek alırken diğeri düşük alıyor, bunun en büyük temel sebeplerinden biri nedir? Arkadaşlar bunları biraz irdelemek istedik. Videoya hemen başlayalım. Değerli öğretmenlerim, öncelikle şuna bakmak lazım. Okul istatistikleri. Bu çok önemli. Niye önemli? Çünkü atamaları aslında bir numaralı etken etken bu arkadaşlar. Yani biz mesela bana şu soru geliyor. Lise branşları niye azalıyor? İşte benim bilişim branşım niye hocam bize atama tahmin kontenjanlarında hep düşük veriliyor? Bizim hakkımız yeniliyor gibi ifadeler biz duyuyoruz. Tabii öğretmenlerimiz haklı olduğu yönler var ama kaçırdıkları, dikkat etmedikleri yönler de var arkadaşlar. Şimdi şuna baktığımız Türkiye'de kaç tane okul var? Yaklaşık olarak Türkiye'de arkadaşlar yetmiş bin tane e, okul olduğunu biz görebiliyoruz. Tabi bu sayı artmış olabilir, azalmış olabilir. Tam sayıları bulamadım maalesef. İnternetten en son baktığımda iki bin yirmi bir yılı, yirmi iki yılı mı verileri bunlar arkadaşlar. on beş bin tane anaokulu var değerli arkadaşlar Türkiye'de. Ve anaokullarında arkadaşlar e, görev alan öğretmenler şöyle. Okul öncesi öğretmenleri, yine arkadaşlar P D R öğretmenleri ve özel eğitim öğretmenleri. Bunlar dışında hiçbir branş bu okulda görev yapamıyor. Dolayısıyla yeni bir anaokulu yapıldı. Atıyorum X şehrinde, örnek vereyim Şanlıurfa Suruç'ta. Suruç ilçesinde bir anaokulu yapıldığında diyelim ki buraya arkadaşlar on sınıf açıldı. Bu okula otomatik olarak arkadaşlar on tane anaokulu öğretmeni ihtiyacı varsa özel eğitim öğrencisi üç dört tane, iki tane üç tane özel eğitim öğretmeni, hadi iki tane diyelim ve ekstra bir tane arkadaşlar P D R öğretmeni ihtiyacı doğuyor. yüz elli öğrenciden fazlaysa eğer bir tane de P D R öğretmeni lazım.
Geçelim ilkokula değerli arkadaşlar. Türkiye'de yirmi iki bin tane, pardon yirmi beş bin tane ilkokul var. Yani anaokulundan on beş, on bin daha fazla ilkokul var değerli arkadaşlar. Bunlarda e, dört kademe var. Birinci sınıf, ikinci sınıf, yani kademe derken sınıf sayısı açısından. Üçüncü sınıf, dördüncü sınıf şeklinde bir kademe var. Ve ilkokullarda arkadaşlar yine sınıf öğretmeni görev alabiliyor. İngilizce öğretmeni ikinci, üçüncü ve dördüncü sınıfında görev yapabiliyor. Din kültürü öğretmeni iki, dörtlerde görev yapabiliyor. Sadece dörtlerde var, iki, üçlerde yok. Özel eğitim var ve P D R var yine arkadaşlar. Dolayısıyla bir yere ana e, ilkokul yapıldı. Atıyorum İstanbul, Pendik'te bir ilkokul yapıldı. Mesela yirmi beş sınıfı oldu. Ya da yirmi sınıfı diyelim. Her kademede beş sınıf. İşte e, dörtlerde beş sınıf, üçlerde beş sınıf, ikilerde beş sınıf, birlerde beş sınıf. Toplam yirmi sınıf açıldı diyelim ki. Bu otomatik olarak arkadaşlar yirmi tane sınıf öğretmeni ihtiyaç demek. Artı buna değerli arkadaşlar en az en az iki tane e, İngilizce öğretmeni demek. Çünkü ikilerde, üçlerde ve dörtlerde İngilizce dersi var. En az iki tane o zaman İngilizce öğretmeni. En az en az bir tane, iki taneye geçiyor. yirmi saat, yirmi ders, yirmi sınıf olduğuna göre beş sınıf varsa bir tane o zaman. Çünkü on saat din kültürü dersi doğmuş oluyor. Bir tane din kültürü öğretmeni varsa özel eğitim öğretmeni mesela diyelim ki o da iki tane diyelim ki. Ve bir tane de P D R ya da iki tane de P D R diyelim. Genelde bir tane oluyor arkadaşlar. Yani baktığımızda burada arkadaşlar neyi gördük? İşte ilkokullarda açıldığında sınıf öğretmeni ihtiyacı aşırı oluyor. Ve ilkokul sayısı yirmi beş binken liseye bakın on iki binlerde. Arada on üç bin fark var. on üç bin tane okul farkı var. Her okulda yirmi değil de on tane sınıf öğretmeni olduğunu düşünün. Fark bundan başlıyor. Atıyorum işte Erzurum'un X ilçesinin bir köyünde. O köyde lise yok, ortaokul yok ama ilkokul ve anaokulu var arkadaşlar. Ya da anaokulu ilkokula bağlı, yani okul öncesi var. Şimdi ortaokulda arkadaşlar on sekiz bin tane var. Bunun tablosunu yaptım. Oraya geçeceğim şimdi. Lisede on iki bin tane var. Bu, bu bizim için önemli. Yani yeni bir okul yapıldığında değerli arkadaşlar norm ihtiyacı nasıl ortaya çıkıyor? Hangi branşlara daha çok atama ihtiyacı duyuyor? Buna bakacağız şimdi. Şimdi tablomu yaptım arkadaşlar. Bakın anaokulunda bir anaokulu yapıldığını düşünelim. Ee, okul öncesi öğretmen ihtiyacı doğuyor. P D R ihtiyacı doğuyor. Özel eğitim ihtiyacı doğuyor. Zaten burayı anlattım. Ondan burayı geçtim. Anaokulu sayısı on beş bin tane. Şimdi ilkokullarda sınıf öğretmeni, okul öncesi öğretmeni de burada var. Hatta okul öncesi sınıfları var. Atıyorum bir ortaokulda mesela arkadaşlar şu an benim bildiğim bir ortaokul var. Okul öncesi sınıfı var. Yine bildiğim bir lise var. Orada da okul öncesi sınıfı var. Yani ana sınıfı var arkadaşlar.
Yine ana sınıfı öğretmeni var. Aslında okul öncesi anaokulunun dışında ilkokulda, ortaokulda, liselerde derse girebiliyor. Nasıl giriyor? O okulun bünyesindeki bir sınıfı anaokulu yapıyorlar, şey ana sınıfı yapıyorlar ve okul öncesi öğretmeni gelip orada sanki anaokuluymuş gibi görev yapmaya devam ediyor. Şimdi ilkokullarda sınıf öğretmeni var ve epey bir sayıda okul öncesi var. Ek olarak İngilizce ve DİKAP var. İngilizce iki, üçlerde ve dörtlerde var. DİKAP, din kültürü dörtlerde var. Ve P D R özel eğitim tabii ki de var arkadaşlar. Şimdi geldik ortaokula. Değerli öğretmenlerim, ortaokulda beşlerde altı saat, yedi, altılarda altı saat, yedi ve sekizlerde beş saat olmak üzere Türkçe dersi var. Matematik beş, altı, yedi ve sekizlerde beş saat. Fen dört saat, İngilizce üç saat, sosyal üç saat ama son sınıfta sekizlerde inkılap oluyor, iki saat aşağı düşüyor. Beden eğitimi ve DİKAP ikişer saat. Bilişim arkadaşlar yedi, şey, beş ve altılarda iki saat. yedi ve sekizlerde bilişim yok. Tasarımda yedi ve sekizlerde iki saat. Yine tasarımda beş ve altıda yok. Görsel bir saat, müzik bir saat. Tabii ki özel eğitim var, P D R var. Bunun dışında seçmeli dersler var. Onlara girmiyorum dendi. Çünkü onlar her okulda öğretmen ihtiyacına göre değişebiliyor. Yani burada aslında Türkçe, İlkmat, fen bilimleri, İngilizce, sosyal, DİKAP ve beden başı çeken branşlar. Sıralama böyle gidiyor. Bilişim ve tasarım, müzik, görsel. Bunlar birer saat, ikişer saat ya da birer saat düşünebiliriz. Niye? Bilişim mesela beş ve altıda var, yedi ve sekizde yok. O zaman dört sınıfta yani beş A, altı A, yedi A, sekiz A'da sanki bir saat varmış gibi oluyor. Yani müzikle aynı konuma geliyor. Resimle aynı konuma geliyor. Tasarım da öyle. Müzik, resim, görsel de aynı konuma geliyor. Liselere geçtiğimizde liselerin hem sayısı az, on iki bin tane lise var. Hem de çok karmaşık bir yapıya sahip. Fen liseleri var, spor liseleri var, imam hatipler var. Ondan sonra sanat okulları var, sanat liseleri var vesaire, mesemler var vesaire. Bir sürü lise var arkadaşlar. Ama temelde biz liselere baktığımızda yine Türkçenin yerini arkadaşlar burada edebiyat dersi alıyor. İlk matın yerini lise mat alıyor burada. Fen bilimleri artık burada fizik, kimya, biyolojiye dönüşüyor. İngilizce sabit kalıyor arkadaşlar. Sosyal, tarih, coğrafya, felsefe grubuna geçiyor. Yani psikoloji, sosyoloji, mantık, felsefe buraya geçiyor. DİKAP ve beden eğitimi aynı kalıyor arkadaşlar. Görsel müzik aynı kalıyor ama ders sayısı mesela İmam Hatiplerde müzik ve görsel beden eğitimi ders sayısı bir saat ya da bazen yok bile, açılmıyor bile. E, P D R ve özel eğitim yine burada da var. Şimdi bu liste bize şunu gösterdi değerli arkadaşlar.
En alta bakarsak P D R ve özel eğitim her kademede var. Anaokullarında var, ilkokullarda var, ortaokulda var, lise var. Dolayısıyla özel eğitimi ilk sıraya yerleştiriyor. E hocam P D R niye yerleşmiyor? Arkadaşlar özel eğitimde her bir öğrenci iki öğretmen, iki öğrenci üç öğretmen şeklinde ilerliyor. Ama P D R'de norm sıkıntısı var. Yani normların güncellenmedi. Şu an mesela bizim okulda P D R öğretmeni yok. Ama normu güncellenirse P D R de bundan dolayı ilk sıraya yer alabilir. P D R ne yapıyor mesela? Atıyorum bir okulda üç yüz tane öğrenci varsa oraya atamasını yapıyor. elli kişilik, altmış kişilik bir tane ilkokula P D R'ci göndermiyor. Ama özel eğitim ihtiyaç olduğu için e, tek kişi bakabildiği için, tek kişi idare edebildiği için, atıyorum Down sendromlu, otizmli bir öğrenci olduğunda sınıf öğretmeni, ilkokul öğretmeni e, kendi branşı bu olmadığı için bunu yapamıyor. Dolayısıyla ne oluyor arkadaşlar? E, P D R burada e, biraz geri düşmüş oluyor. P D R normu güncellense P D R'de özel eğitim gibi olur arkadaşlar. İkinci bir durum, üçüncü diyelim, özel eğitim anlattım, P D R'yi anlattım. Üçüncü bir durum DİKAP ve İngilizce durum. Bakın İngilizce iki, üç, dörtlerde var. beş, altı, yedi ve sekizlerde var. dokuz, on, on bir, on ikilerde var. Ayrıca İngilizce bazı proje okullarında da normal okullarda İngilizce dil sınıfı açılabiliyor. Özellikle liselerde bunu yapıyorlar. Dil sınıfı yani sözel, sayısal, eşit ağırlık dil de olabiliyor. Bu da haliyle bir tane daha İngilizce eklememişim buraya. Almanca ya da Arapça. İmam Hatiplerde Arapça, diğer liselerde Almanca dersinin arkadaşlar etkisini gösteriyor. DİKAP arkadaşlar ilkokullarda, lise, ortaokullarda ve liselerde var. Hocam niye İngilizce fazla alıyor? Dedim ya arkadaşlar bak Türkiye'de kaç tane ilkokul var? yirmi beş bin tane. Dolayısıyla hepsine bir tane bile İngilizce öğretmen atasa yirmi beş bin tane İngilizce öğretmen açığı doğuruyor. Ya da yarısını atasa on iki buçuk bin tane. Yani DİKAP da öyle. Atıyorum on bin tane atasa DİKAP ilkokula on bin DİKAP öğretmeni olmuş oluyor. Ama bakıyorum ilkokulda Türkçe yok, ilk mat yok, fen yok, fizik, kimya, biyoloji yok. E, ortaokula geçiyoruz. İngilizce devam ediyor aynı ders ismiyle. Bakın kaç tane on beş bin, on sekiz bine yakın da ortaokul var. Lisede on iki bin ama yine lisede ne ismi var? Yine bu isim var arkadaşlar. DİKAP yine aynı. Hem ortaokulda hem lisede hem ilkokullarda din kültürü dersiyle devam ediyor. Diğer dersler ise sabit arkadaşlar. Hatta e, mesela ilk matematik öğretmenliği diye biz hep biliyoruz. Mesela matematik öğretmenliği ilk mat, lise mat diye ikiye ayrılıyor. Türkçe, dil anlatım, edebiyat diye biliyoruz. Türkçe ve edebiyat diye iki ayrı bölüme ayrılıyor. Aslında atamaları belirleyen ana tablo bu. Ee, devam ediyorum. Yani bu tabloya baktığımızda, bunu yorumladığımızda arkadaşlar bizi bekleyen durum şu. Biz baktığımızda Bu tablolara bakınca özel eğitim öğretmenliği haliyle ilk sırayı alması lazım. Zaten norm açıklarına vesaire bakınca da özel eğitim ilk sıraya yerleşiyor genelde. Mezun da yok. Ondan çok mezunu olmadığı için de atama yaparken Milli Eğitim Bakanlığı da başvuruların farkında olduğu için özel eğitimi bazen üçüncü sıraya, dördüncü sıraya, hatta beşinci sıraya geriletebiliyor. Normalde ilk sırada olması lazım. Bu atamada benim tahminim arkadaşlar ikide üçte olabilir. Yani ilk beşte kesin de. Ama hani şuranın içinde olacaktır yani. Burası sabit kalacak diye inanıyorum ben arkadaşlar. Yani bire sınıf öğretmenliği, ikiye belki DİKAP ya da İngilizce geçebilir. Ee, yine özel eğitim üç dörtte kendini bulabilir. Okul öncesi bilmiyorum yani biraz belirsiz gibi. Ama yine ilk beşte olur diye düşünüyorum ben. Tabii yanılabilirim arkadaşlar. Bunlar benim tahminlerim ama niye bu branşlar hep burada yer alıyor onu anlatmaya çalışıyorum. Yani e, tablo niye böyle oluşuyor? Niye biz mesela son yıllardaki atamaya baktığımızda hep sıralama böyle? Bunu anlatmaya çalışıyorum. E tabi sınıf öğretmenini anlattım. yirmi beş bin tane okul var ilkokul. Yani bu da haliyle sınıf öğretmenliğinin sayısını yükseltiyor. Bir tane diyelim ki bir ilçeye yeni bir ilkokul yapıldığında belki bir, bir okul açıldığında kapısını kilidini açtığında bu okula aynı anda yirmi otuz tane sınıf öğretmeni lazımken belki bu okula sadece iki tane Türkçe öğretmeni, iki tane İKMAT öğretmeni, bir tane DİKAP öğretmeni lazım oluyor. Bir tane P D R lazım oluyor. Yine okul öncesi bir anaokulu açtığında arkadaşlar atıyorum aynı anda belki on tane, on beş tane, yirmi tane okul öncesi öğretmeni lazımken buraya bir lise açtığında buraya bir tane fizik öğretmeni, bir tane kimya öğretmeni itebiliyor. İngilizce ve DİKAP hem ilkokullarda hem ortaokullarda hem de liselerde aynı isimle olduğu için genelde ilk beş yaşında yer alıyor. Yani ne oluyor mesela atıyorum fizik öğretmeni gidebileceği on iki bin tane okul varken bir İngilizce öğretmeninin şimdi yirmi beş bin tane ilkokul, on sekiz bin tane ortaokul, on iki bin tane de liseye gitme ihtimali doğuyor. Yani ana kaynak, ana tema buradan oluşuyor. Bundan kaynaklanıyor. Şimdi burada bir de altıncı sıra P D R, o da her branş, her kademede olduğu için arkadaşlar. Şimdi e, niye Türkçe ve İlkmat'ı yazdım? Edebiyat ve lise matı sonra attım. Arkadaşlar genelde e, ortaokulların sayısı on sekiz bin iken liselerin sayısı on iki bin. Hocam niye mesela fen değil Türkçe dedim ya, ders sayısına bakıyoruz. Türkçe mesela yeni bir okul açıldığını düşünün. Bu okulda yüz öğrenci varsa, varsa arkadaşlar iki Türkçe öğretmeni lazım. Bir tane fen bilgisi öğretmeni lazım. Yani bir tane sosyalci lazım. Bir tane beden eğitimi öğretmeni lazım. Ama bakıyoruz Türkçece iki tane lazım. Matematik iki tane lazım. Ya da yeni bir lise açıldığında edebiyattan iki tane, lise mattan iki tane lazımken tarihçi bir tane lazım oluyor. E on sekiz bin tane yaklaşık olarak, yani yirmi bin diyelim mesela buna. yirmi bin ortaokul varken on beş bin tane de lise var. Arada beş bin, altı binlik bir fark var. altı bin tane, yedi bin tane okuldan bahsediyoruz.
Böyle olduğu için edebiyat ve lise mat da sekize geliyor. Yani e, tekrarlayayım buraya anlaşılmadıysa arkadaşlar. Şimdi Türkçe ve ilk mat ortaokulda olduğu için haliyle on sekiz bin tane okul varsa sayısı artıyor. Lise mat da burada olsa sayısı artıyor. E hocam fen burada niye edebiyatla lise matı geçemiyor? Çünkü fenin ders sayısı dört iken edebiyatın ders sayısı beş, bazen altıyı. Lise matematik altıları buluyor mesela. E fen, sosyal, beden burada yer alırken tarih, coğrafya, felsefe grubu burada yer alıyor. Niye? Hocam liseye geçtiğimiz zaman dediğim gibi bak için içine imam hatipler, spor liseleri, e, bilim sanat liseleri vesaire giriyor. Ve o biraz dengeyi bozuyor burada. Hem de liselerin sayısı az. Ve sayısal, sözel, eşit ağırlık, dil sınıfı olduğu için atıyorum sayısal sınıfında mesela tarih ve coğrafya göstermiyor. Ya da felsefe grubunu göstermiyor. Fizik, kimya, biyoloji gösteriyor. Sözellere, dil sınıflarına fizik, kimya, biyoloji göstermiyor. Bundan dolayı da fizik, kimya, biyoloji bir gram, bir, bir gram daha aşağı iniyor listeye göre arkadaşlar. Baktığımızda burada da artık bilişim, müzik, görsel tasarım mesela e, bunlar da artık bu sıralara gelmek zorunda kalıyor. Çünkü niye? Ders sayısı az. Dediğim gibi bakın tablo nasıl şöyle. Yeni bir okul açıldı. elli öğrencisi var arkadaşlar. Ne açıldı? Ortaokul. beş A sınıfı var. altı A sınıfı var. yedi A sınıfı var. sekiz A sınıfı var. Ortalama her sınıfta arkadaşlar on iki, on üç, on beş öğrenci var diyelim ki. Mesela beşlerde iki saat bilişim dersi var. altılarda iki saat var. yedi ve sekizlerde yok. Olmadığı için hani bilişim öğretmeni atanamıyor yani. dört saatlik bir ders açılıyor. Mesela böyle bir okula Türkçe öğretmeni atanıyor. Matematik atanıyor. İşte din kültürü atanıyor. Ondan sonra fen atanıyor. İngilizce atanıyor. Sosyal atanıyor. Beden eğitimi atanıyor. Ama e, resim, işte yani görsel sanatlar, tasarım, bilişim ve müzik öğretmeni genelde atanmıyor bu okullara. Genelde hani böyle bir durum var. Ne yapıyor mesela? Bunun ders sayısını atıyorum. Ya da bir tane müzikçi atanıp üçüne birden giriyor. Çünkü dört saatlik bir sınıf için e, hadi hocam sen gel dört saat burada derse gir. E, işte ne bileyim hani maaş al. Olmuyor. Ya da şöyle oluyor arkadaşlar. Atıyorum bir belde düşünün. Burada iki tane ortaokul var. Birbirlerine yakın ya da uzak. Ya da aynı mahallede üç tane ortaokul var. E, üç mahallede ya da diyelim ki birbirine yakın. Ne diyor mesela hocam diyor sen hem A okuluna git diyor. Hem B okuluna git diyor. Hem de C okuluna git diyor. Bir de sana seçmeli verelim diyor. İşte yirmi bir saat ders sayısı var. yirmi bir saatini doldur diyor. Mesela bunu da yapıyor. Biz buna görevlendirme diyoruz. Görevlendirmeyle ikinci bir okula yolluyor. Çünkü dört saatlik bir öğretmene haliyle maaş veremez. Yani öğretmen bir gün, yarım gün hatta okula gelip dört saat çalışıp evine gidecek. Diğer günler boş. Yani böyle olamayacağı için arkadaşlar ne yapıyor? Bunu ya diğer branşlara veriyor ya da görevlendirmeyle başka okuldan öğretmen getirtiyor. Burada da bu sıkıntı var. Almanca ve Arapça da arkadaşlar İmam Hatiplerde ve normal Anadolu liselerinde e, Arapça yok da Almanca var. İmam Hatiplerde Arapça var. Yani bunlar da yine pastadan payını alıyor arkadaşlar.
Onun dışında meslek dersleri öğretmenliği var. Bunlar da genelde arkadaşlar elli, yüz, yüz elli, iki yüz, iki yüz elli, üç yüz. Yani ben hiç beş yüz üstü meslek dersi alan görmedim. Bir İmam Hatip meslek dersleri öğretmenliği var. Bu da DİKAB'ın yan branşı gibi arkadaşlar. Onlar dört yüzlere yaklaşıyordu. Geçen sene sanırım dört yüz küsur aldı. Ee, bu şekilde yine gastronomi, yiyecek ve içecek hizmetleri var. Onlar biraz daha fazla alıyor arkadaşlar. Onun dışında da meslek dersleri öğretmenliği bu şekilde yer alıyor. Yani değerli öğretmenlerim, yarın açıklanacak e, kontenjanı da göreceğiz yine, belli olacak yarın ama hani liste aşağı yukarı böyle olur diye düşünüyorum ben. Ee, siz ne düşünüyorsunuz? Yorum kısmına yazabilirsiniz. Yani ben hani şöyle olur, atıyorum DİKAB belki beşte olmaz üçte olur, okul öncesi beşte olur. İngilizce dörtte olmaz ikide olur, sınıf birde olur. Belki hani fen lise matı geçer. Sosyal biraz daha yukarı çıkar, aşağı iner. Ama temel e, ana mantık, temel ana, ana bünye. Hani hocam niye bu sıralamaya göre atama oluyor? Arkadaşlar e, atamanın olma sebebi aslında bu. Yani seçmeli derslerin bir etkisi var ama çok küçük bir etkisi var yani. E, çok değiştirmiyor her şeyi. E, ana tema bu arkadaşlar. Yani yeni okullar yapılıyor. Deprem bölgesinde yeni okullar yapılıyor. Atıyorum belki oraya bin kişilik bir okul yapıldığında, değerli öğretmenlerim, sınıf öğretmeni için konuşuyorum. E, yani nereden baksanız elli öğretmene ihtiyaç duyuyor bu sınıf. Yani elli, bir, yan, bir yanda bir okul yaptığında elli tane e, ne yapıyor arkadaşlar? Sınıf öğretmeni ihtiyacı doğuyor. E bakıyorsun yine bin kişilik bir ortaokul yaptığında neredeyse on tane Türkçe öğretmene ihtiyaç duyuyor. Belki hatta on beş tane. Matematik yine öyle. Ama bin kişilik bir okulda iki tane, üç tane, dört tane ya da e, işte beden eğitimi öğretmeni yetebiliyor. Mesela o okula en fazla iki tane müzik öğretmeni gidebiliyor ya da bir tane bilişim öğretmeni gidiyor. Yani bütün okulu karşılayabiliyor. Yani bu şekilde olduğu için de atama tablosunun dağılımının, yani branş dağılımının bu şekilde olabileceğini düşünüyorum. Hocam kaç bin atama gelecek? Vallahi arkadaşlar bu konuda şimdi sayı verince öğretmenler etkileniyor, kızıyor. Ondan dolayı sayı vermeyeceğim ben arkadaşlar. Ama atamaların buna göre yapıldığını, bu tablolara göre işlendiğini sadece anlatmak istedim. Yani kendi branşınıza burada değerlendirin. Atama artık kırk mı gelir, otuz beş mi gelir? Her sayı konuşuluyor. Biri yirmi iki diyor, biri yirmi bin diyor, biri yirmi beş bin diyor, biri otuz beş bin artı diyor, biri kırk bin diyor. Yani ne olacağını biz de bilmiyoruz. Yani zaten bu sayı yarın büyük ihtimalle belli olacak. Yarın belli olduktan sonra da atama kontenjanları dağılacak. Ama ana tema, ana dağılım niye böyle oluyor? Onu anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Kanala abone olursanız sevinirim. Atamalarla ilgili bütün süreci buradan aktarmaya devam edeceğim. Kendinize iyi bakın değerli öğretmenlerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.